19. baba geçiyoruz. Babul cehri fil işai, yatsı namazında imamın cehren, açıktan okuması, yani birinci ve ikinci rekatta İmam Fatiha suresini ve Fatiha suresinden sonra Zamm-ı Sure dediğimiz ilave sure veya ayetleri açıktan okur. Bu hususu hadis-i şeriflerde şu şekilde görüyoruz. 35. hadisimiz Haddesena Ebu Nu'man Kâle haddesena Mu'temir an ebihi an Bekir'in an Ebi Rafi'in radıyallahu anhu kal salleytu ma'a Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu el ateme. Ebu Hureyre Hazretleri ile beraber onun arkasında yatsı namazını kıldım. Yatsı namazının isimlerinden biri de el-ateme, karanlık namazı demek. Fekara'a izes-semâ'un şakkat. İzes-semâ'un şakkat suresini okudu. Fe secede ve secde ayetine gelince secde etti. Tilavet secdesinde bulundu. Eğer secde ayetinden sonra imam hemen rükûya giderse namazda tilavet secdesini okuma mecburiyeti kalkmış olur. Ama imam bu secde ayetinden sonra birkaç ayet okuyacak olursa o durumda doğrudan kıyamdan secdeye gider, sonra tekrar ayağa kalkıp namaza devam eder. Özellikle sabah namazlarında, cuma sabahları, sabah namazında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyyesine uyularak Mekke'de, Medine'de secde suresi okunur. İmam bu secde suresinde secde ayetine geldiği zaman kıyamdan doğrudan secdeye varır ve sonra tekrar kalkarak devam eder. Hatta Aliül Kari merhum yabancıların, bu duruma vakıf olmayan hüccacın bu noktada yanlış hareket ettiklerini anlatır Mirkatül Mefatih kitabında.
Türkistan'dan diyor hacılar geldiler ve diyorlar ki Mekke'de sabah namazı 3 rekat olarak kılınıyor. Tabi bugünkü gibi hoparlör vesaire o imkan da olmadığı için bu duruma hiç vakıf olmayan kimseler sanki arada bir rekat da kılındığını zannediyorlar. Daha dikkatli hacılar diyor ki diyor, hayır hayır, sabah namazı 3 rekat kılınmıyor. Cuma günleri sabah namazı 3 rekat kılınıyor diye ifade ediyorlar. Halbuki ne cuma günü ne bir başka gün 3 rekat namaz, sabah namazı diye bir namaz yok. Secde yapıldığı için bu durumu bilmeyen kimseler bu şekilde hareket ediyorlar. Bu sebepledir ki Hanefi mezhebinin fıkıh kitaplarında özellikle kalabalık cemaatlerde secde, tilavet secdesini bilmeyen kimselerin bu şekilde yanlışlığa düşmesi endişesinden dolayı imamın tilavet secdesini terk etmesinin bile caiz olduğunu ifade etmektedirler. Evet, fekultu lehu, ona dedim ki Ebu Rafi Ebu Hureyre Hazretlerine diyor ki ona bunun sebebini sordum. Kultu lehu, ona dedim. Ne diyor? Sebebini soruyor. Niçin İnşikak suresinde secde yaptın? Çünkü bu suredeki secde hakkında farklı rivayetler var. Kale secettu halfe Ebil Kasimi sallallahu aleyhi ve sellem. Ben Ebul Kasım'ın arkasında. Ebul Kasım kim? Aleyhissalatü vesselam Efendimizin künyesi. Sevgili Peygamberimizin arkasında secde ettim. Fele ezzalu escudu biha hatta elkahu. Ona kavuşuncaya kadar secde etmeye devam ederim. Sahabi bu. Peygamberimizin arkasında secde ettiğime göre, yani Peygamberimiz İde Semaun Şakkat suresinde secde ettiğine göre ben de secde ederim. Peki nerede bu ayeti kerime? Ve izâ kuriye aleyhimul Kur'anu lâ yescudûn. Onlara Kur'an okunduğu zaman secde etmezler. Yani kafirlerden söz edilirken biz de mümin olduğumuza göre bu ayeti duyunca secdeye varıyoruz veya bu ayet okununca rükûya gidiyoruz. Dolayısıyla namazın secdesi secdeden sayılıyor. Ama bu ayetten sonra birkaç ayet okunacaksa mutlaka secdeye varıp namazda sonra kalkıp tamamlanması gerekiyor. Evet. Şimdi bu ayette mi secde edilmeli yoksa surenin sonunda mı secde edilmeli şeklinde bir ihtilafta nakledilmektedir. Burada Ebu Hureyre Hazretleri ben Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu ayeti okuyup tilavet secdesinde bulunduğunu gördüm.
Ona kavuşuncaya kadar böyle devam edeceğim demesi sünnete bağlılık noktasındaki hassasiyetini göstermektedir. Tilavet secdesi Kur'an-ı Kerim'de 14 ayrı yerde tilavet secdesi vardır. Bunlar Kur'an-ı Kerim'de işaretlidir. Bu secdeyi namaz dışında okuyan kimseler Kur'an-ı Kerim bitirdikten sonra ayağa kalkar ve doğrudan secdeye varırlar. Secdeden sonra Gufraneke Rabbena ve ileykel masir denir. Bunun adı tilavet secdesidir. Kur'an-ı Kerim'de 14 ayrı yerde, 14 ayrı ayet-i kerimede yer almaktadır. Bunlardan biri de İnşikak suresidir. 36. Bu hadis-i şeriften şunu anlıyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin arkasında namaz kılan Ebu Hureyre, Peygamberimizin İze Semâun Şakkat suresini yatsı namazında sesli olarak okuduğunu rivayet etmektedir. 36. Hadisimiz Kâlel müellif el-İmamul Buhariyyü rahimehullah haddetena Ebul Velid kâle haddetena Şu'be an Adiyyin kâle semi'tul Bera'e Bera İbni Azib radıyallahu anh'ı işittim. Ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kâne fî seferin. Peygamberimiz bir yolculuktaydı. Fekara'e fil işâi fi ihder rek'ateyni bittini ve zeytun. Yatsı namazında iki rekattan birinde vettini ve zeytun. Niye bittiğini diyor? Ettin ve zeytun suresini okudu manasında. Bi ile söylüyor. Yani o sureye o ismi vererek az önceki hadisimizde bittur dediği gibi halbuki vettini ve zeytun diye başlamaktadır bu mübarek sure. Yani yolculukta Peygamberimiz uzun sure yerine Vettini ve Zeytuni suresi gibi kısa sureyi okuyor. Çünkü yolcu yorgundur, yolcu uykusuzdur, yolcu rahatsız olabilir. Yolculuk esnasında kısa surelerin tercih edilmesi gerekiyor. Hanefiler mesela sabah namazında 40, 50, 60 ayet okunmasını tavsiye etmektedirler. Bu diğer namazlarda daha az şekilde olmaktadır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz namazlarında Arkasındaki cemaatin durumunu takdir ederek uzun okuduğu, kısa okuduğu vaki ama ne kadar uzun okusa onun tatlı sesi, güzel sesi, kalplere, gönüllere işleyen sesi sebebiyle cemaat asla bıkkınlık ve usanç duymuyorlardı. Gerçekten sesi, maharici hurufu, tertili, tecvidi güzel kimselerin arkasında uzun uzun namaz kılsanız bile o namaz size ağır gelmemektedir.